Buyurun arkadaşlar. Karganın getirdiği tohum bu. Bir tane meyve ağacı kalmaz. Kıraç yerlerde bir tane meyve ağacı kalmaz. Bu yanımıza kar falan kalmaz. Daha yettikçe kötü olur. Aa, ceviz ağacı değerli arkadaşlar. Aa, ceviz ağacı. Bir tane meyve ağacı kalmaz. Zaman gelir ki bir tane meyve ağacı bulamam. Can çekişiyor, can. Can çekişiyor. Bura Yamaçtepe, Gaziantep, ormanın bitişi bura. Köyün arka tarafı. Arkadaşlar, ben bunları niye anlatıyorum? Ciğerim yanıyor. Eskiden çiftçi arkadaşlar vardı. Arık derdik. Tarlanın etrafından yazın da akar, kışın da akar su. Bir yerden su getirmeye falan gerek yoktu. O günleri yaşadığım için bunları gündeme getiriyorum ben. O cennet mekanını hala getirdik biz. <coughs> Ceviz ağaçları arkadaşlar. Ceviz ağaçları. Ceviz ağaçları. Buranın çevresi orman. Değerli arkadaşlar. Yamaçtepe'nin arkası bura. Bura Gaziantep. Ormanın bitişi bura. Hadi saygılar sunarım arkadaşlar. İyi günler olsun.